Merhaba sevgili gençler. Sizinle paylaştığım LGS genel tekrar testlerinin birincisinin ilk 10 sorusunun çözümüyle sizinle birlikteyim. Hemen başlayalım birinci soruyla. Birinci soru klasik bir çarpanlara ayırma sorusu. Size verdiğim iki yöntemi de kullanacağız. Neydi birincisi? Ortak çarpan parantezini alma. İkincisi özdeşlikte. Birinci olarak arkadaşlar önce ortak çarpan parantezine bakmalıyım. Her iki terimde de ortak olan x'ler arkadaşlar. Buradan bakın x, burada da x aldığım zaman x küplerin içinden bir tane x'i seçtiğimde x kare kalır geriye. Burada da 9y kare kalacak. Şimdi şurayı bir özdeşliği kullanmam lazım. İki kare farkı dediğinizi duyar gibiyim. Hemen iki kare farkı uyguluyorum. X çarpı x kare x'in karesi 9y kare 3y'nin karesi. Bu sebeple x eksi 3y'ye x artı 3y olarak çarpanlarına ayrılacak. Şıkları incelediğinizde sadece Denizli şıkkının bu çarpanların arasında olmadığını görürsünüz. İkinci sorum arkadaşlar. Çok büyük çok küçük sayılar sorusu büyük önem kazandı artık bu alt konuya düşürülmesiyle. Bilimsel gösterim, çok büyük çok küçük sayılar, bunları ayrı birer konu başlığı gibi düşünebilirsiniz artık. Şimdi burada komşu olduğumuz 4 tane ülkeyle sınır uzunluğumuz verilmiş. Üslü sayı onun kuvvetleri cinsinden. Buna göre küçükten büyüğe doğru sıralanırsa 3. sıradaki ülke kimdir diye sormuş. Şimdi bunların hepsini ortak bir paydada birleştirmem gerekiyor. Arkadaşlar 10 üzeri 3'te birleştireyim. Şimdi buradan 3 adım sola atmam, sağa atmam lazım. 560 çarpı 10 üzeri 3. 2 adım atmam lazım çünkü 10 üzeri 5'ti. 10 üzeri 3'e çevirdim. Bu zaten 10 üzeri 3'tü. Bu ifadede bir adım sağa giderse 328 çarpı 10 üzeri 3. Şimdi düzenleyelim. En küçük kim arkadaşlar? Ermenistan. Daha sonra 3 üzeri 8, 384 ile Irak. En son 560'da İran 3. sırada yer alıyor. Sonuncu ülkemiz de Suriye. Bu sebeple 3.'yü sorduğu için İran olarak cevabımızı işaretliyoruz. 3. soruya geldim. Üçüncü soruda bir terazi var arkadaşlar. Sol kefesinde ağırlığı 2 üzeri 3 gram olan A'lardan toplam 1024 tane var. O zaman ben sol kefedeki ağırlığı bulmak için 2 üzeri 3 ile 1024'ü çarpayım. 1024 2'nin kaçıncı kuvvetiydi? Evet, 10. kuvvetiydi. Yazdım. 2 üzeri 13. Yani her iki kefede de 2 üzeri 13 olması gerekiyor. Şimdi burada kullanacağım ağırlıklar 2 üzeri eksi 4. Benim kaç tane B'ye ihtiyacım var? Toplam ağırlığı 2 üzeri eksi 4'e bölersem 2 üzeri 17 bulurum. Yani 2 üzeri 17 tane B'ye ihtiyacım varmış. Geldim dördüncü soruya. Dördüncü soruda da gençler, bu da klasik bir üslü sayılar sorusu. 3 tane altıgenim var. Bu altıgenlerin çarpımları birbirine eşit içlerinde. Şimdi şuraya baktığınızda kuvvetlerini toplayarak çarptığınızda burayı 3 üzeri 24 artı A buluyorsunuz. Şimdi burayı da 3 üzeri 23, demek ki 3 üzeri 23 olması gerekiyor çarpımların. Burayı da 3 üzeri 19 artı B buluyorsunuz. Buna göre A ve B'ye ulaşabilirim arkadaşlar. 23 olabilmesi için A eksi 1 olmalı. 23 olabilmesi için B artı 4 olmalı. Bana 2 üzeri A ile 2 üzeri B'nin çarpımını sormuş. Buradan da 2 üzeri 3 olarak cevabı buluyorum gençler. 5. soruya geldim. Cenk Bey bilgisayarına koyduğu şifreleri unuttuğundan şifreler için yazdığı ipuçlarını 0, 1, 2 rakamlarını kullanarak kodluyor. Peki bunu nasıl yapıyor? Örneğin 10.221 sayısı için şunu yapacağım. Bakın 0, 1, 2, 3, 4 diye sayıları sağdan başlayarak sola doğru numaralandıracağım. Şimdi başlıyorum. 3'ün kuvvetlerini kullanarak 1 çarpı 3 üzeri 0 artı 2 çarpı 3 üzeri 1 artı 2 çarpı 3 üzeri 2 artı 0 çarpı 3 üzeri 3 artı 1 çarpı 3 üzeri 4. Tüm bunları topladığımda 1 artı 6 artı 18 artı 0 gelecek. Buradan da 1 çarpı 3 üzeri 4 yani 81'den 81 gelecek. Tüm bunları topladığımda 106 cevabına ulaşacağım gençler. Şimdi 6. soruya geldim. 6. soruda arkadaşlar A alanı 64 santimetre kare olan 15 tane karenin yan yana gelmesiyle oluşturulmuş bir dikdörtgenin çevresini soruyor. Şimdi 64 ise alanı, buralar 8'e 8'dir arkadaşlar. Bu 8'den toplam uzun kenarda şuraya yazalım. 15 tane 8 var. Burada da bir tane 8 var. Nasıl buluyorduk çevreyi? Kısa kenarla uzun kenarı toplayarak. 1 ile 15'i toplarsak 16 çarpı 8, bir uzun ve bir kısa kenarın toplamı. Çevre için bunu iki katına çıkarmalıyım. Yani sonuç olarak tüm bunları yaptığım zaman 2 üzeri 8 buluyorum. 1, bu 2 üzeri 4, bu da 2 üzeri 3. Topladığınızda 2 üzeri 8. Şıkların arasında bunu bulmaya çalışırsak 16 üzeri 2 diyoruz arkadaşlar. Şimdi 7. soruya geldim. 7. soruda bir zar sorusu. Şimdi bunu açın. Bakın burada 4 var. Her ikisinde de 4 olduğu için 4'ü baz alarak yapacağım. Aşağıda 6 var gençler. Yanında 5 var. İkinci şekli göz önünde bulundurduğumda 4'ü yine ortaya alıyorum. Yukarısında 3 var. Yanında 2 var. Şimdi bu şekilde birleştireyim. Bakın 4'ü ortaya alarak şekli alıp şu şekilde koymam gerekiyor. Yani şöyle tutup şöyle yerleştirmem gerekiyor. O zaman ne oluyor? 3 yana geliyor.
2 yukarıya geliyor. Kim yok? 1. 1 demek ki 4'ün karşısında. Bana karşılıklı gelen kenarların ya da yüzeylerin üzerindeki sayıların toplamını soruyor. 4'ün karşısında 1 var. 4. 5'in karşısında 3 var. 8. 6'nın karşısında 2 var. 8. Kaç farklı toplam oluştu? Pardon, burası 5. Kaç farklı toplam oluştu? 5 ve 8 şeklinde iki farklı durum oluştu arkadaşlar. Şimdi 8. soruya geldim. Yukarıda verilen sayı doğrusunda C noktasına karşılık gelen sayı eksi 4. BCD karesinin alanı 68. Bir kenarını bulmak için kök 68 diyorsun. Ben kök 68'in kök 64'e yakın olduğunu biliyorum. Yani burası arkadaşlar 8.2 kadar uzakta olacak. Yani ne olacak? Negatif yönde eksi 12,2 gibi bir şey olacak B noktası. Peki burası ne olacak? Kök 110'muş arkadaşlar. Alanı 110 olduğu için. Bu da 100 ve 121 arasında bir sayı. Yani aslında 10'a daha yakın gözüküyor ama aslında ortada. Bu yüzden tam 10,5 olmasa da 10.4 tarzı bir sayı. A'ya gelmesi için buradan 10.4 kadar daha azaltırsam 22,6 gibi bir şey gelir arkadaşlar. 22,6 da kime daha yakındır? Eksi 23'e daha yakındır diyeceğim. Şimdi 9. soruya geldim. Eren ve Ömer isimli iki arkadaş bir oyun oynuyorlar arkadaşlar. Eren bir sayı söylüyor. Ömer de Eren'in söylediği sayıların kendisi hariç çarpanları içinde aralarında asal olan en büyük, yani toplamları en büyük olan iki sayıyı kendi hanesine, aralarında asal olmayan toplamları en büyük iki çarpanın toplamını da Eren'in hanesine yazıyor. Yani şöyle, şimdi mesela ben direkt çözümün üstünden anlatayım. Eren 30 demiş arkadaşlar. 30'un kendisi hariç çarpanlarını bir yazın. 2, 15, 3, 10, 6 ve 5. Şimdi Eren ve Ömer diyelim. Bu sayıyı Eren dedi arkadaşlar. Ömer bunların arasında toplamları en büyük olan aralarında asal iki sayıyı arıyor. Nedir bu? 15 ve 2'dir. İncelediğinizde başka bir şey bulamazsınız. Bu yüzden Ömer 17 alıyor. Sayıyı söyleyen Eren'e de aralarında asal olmayan toplamları en büyük iki sayı kimdir bu da? 15 artı 10'dan 25'tir. Diyor ki Ömer öyle bir sayı söylesin ki oyunu Eren kazansın diyor. Şıkları deneyeceksiniz. 20'yi bir deneyelim. 2'ye 10, 4'e 5 arkadaşlar. Şimdi aralarında asal olanları kim alacak? Eren alacak. Çünkü sayıyı Ömer söyledi. 2 artı 5'ten 7 alacak Eren. Eren toplamda 32 puana yükselecek. Ömer ise aralarında asal olmayan toplamları en büyük iki sayıyı alacak. Pardon. Eren 4 artı 5'ten 9 alacak arkadaşlar. 34 olacak bu yüzden.
Ömer ise 10 artı 5'ten 15 alacak çocuklar. Aralarında asal olmayan en büyük iki toplam 15'te. Buradan 32 gelecek. Yani Eren 34, Ömer 32 oldu. Oyunu Eren kazandığı için cevap Adana'dır diyeceğim. 10. soruma geldim. Yukarıda verilen KLMN karesi birbirine eş dikdörtgenler ve ABCD karesinden oluşuyor. Şimdi kısa kenarın uzun kenarın 3 katı olduğu verilmiş. Yani ben buraya x dersem burası çocuklarım 3x. Haliyle burası da x. Burası 3x olduğuna göre buraya 2x kaldı. Burası da 2x kare olduğu için 2x çarpı 2x 4x kare. Sayısal olarak zaten bu bana verilmiş. Ben 4x kareyi 48'e eşitlerim. Buradan x kareyi 12 bulurum. X de kök 12'den 2 kök 3'tür gençler. Şimdi x 2 kök 3 ise burası neydi? Buraya da x dersem 4x çocuklar. 4 ile 2 kök 3'ü çarparsam 8 kök 3 bulurum bir kenarını. Bir kenarı 8 kök 3 ise alan nedir? 8 kök 3'ün karesini alırım. Buradan da 192 olarak cevaba ulaşırım. Çocuklar size gönderdim o testleri onar sorular şeklinde her hafta çözümlerini yapacağım. Derslerde de söylemiştim. Zorlandığınız, anlayamadığınız soru tiplerini çözmüş olsanız bile benimle paylaşın. Videolarımızı da bu şekilde yönlendirelim. Umarım faydalı olmuştur. Hoşça kalın, matematikle kalın. Hayırlı Ramazanlar. Dualarınızda beni unutmayın.